Herkese merhaba. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere kuru domatesli bulgur pilavı yapacağım. Kuru domatesli bulgur pilavımız için gerekli malzemeler: bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz, otuz adet kuru domates, bir su bardağından birazcık az zeytinyağı, bir buçuk kilo pilavlık bulgur ve iki büyük boy kuru soğan. Yapılışı şöyle. Pilav tenceremizin içerisine zeytinyağımızı koyuyoruz. Daha sonrasında büyük büyük doğradığımız kuru soğanlarımızı, tuzumuzu ve yine büyük büyük doğradığımız kuru domateslerimizi katıyoruz. Kuru domateslerimizi soğanlarla beraber kavurduğumuz için haşlamamıza gerek kalmıyor. Tenceremize koyduğumuz malzemelerimizi kısık ateşte kavurmaya bırakıyoruz. Çok fazla kavurmuyoruz. Birazcık renklerinin dönmesi yeterli. Kavurduğumuz harcımızın içerisine pul biberimizi ve bulgurumuzu da ekleyip beş dakika daha kavuruyoruz. Tüm malzemelerini koyduğumuz pilavımızın üzerine iki litre kaynar suyumuzu ekleyerek karıştırıyoruz. Suyumuzu koyduktan sonra kapağımızı kapatıyoruz. Çok kısık şekilde bırakalım yine ateşi. Benim pilavım yirmi yirmi beş dakikada pişti. Ancak bulgur markasına göre pişme süresi değişebilir. Bunun için birazcık tadına bakıp tekrar çok az kaynar su ekleyerek pişirmeye devam ederseniz pilavınız lokum gibi olacaktır.
Herkese şimdiden afiyet olsun. Sağlıkla kalın. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı ve kanalımı takip etmenizi çok rica edeceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.